Merhaba arkadaşlar. Böyle güzel bir haftaya mı başlıyoruz, ne dersiniz? CHP kurultayı yapılmış, operasyon gelmemiş. Gerçi Erdoğan bizim yerimize Boeing sözleri falan vermiş. Ama senin benim canımızın kıymeti yok zaten. Ne olmuş yani bir uçak düşse ölse 3-5 yani 3-5 kişi, 3-5 10 kişi, 3-500 kişi bir değeri var mı? Yok. Bir otel yanar, ölür 50-60 kişi. Bir deprem olur, binlercesi ölür. Yani normal. Nasıl belediye de bizde kaldı işte, kuraya rağmen alamadılar belediyeyi. <laughs> Ya adam hala çıkıp il başkanları bizim belediyemizi çaldılar, başkanlığımızı çaldılar, hakkımızı çaldılar diyor, biliyor. Gerçekten yüzsüzlük. Yani bir insanın bir yüzü olmalı ya. Bazı şeylerden utanmalı. Var mı? Nein, o da yok. O da yok efendim. Tüm yüzsüzlükleriyle, tüm arsızlıklarıyla hayatımızın her alanında buradalar. Ben Gazze meselesine hiç değinmiyorum. Çünkü arkadaşlar takip etmiyorum. Yani nasıl Ukrayna meselesini takip etmiyorum, Gazze meselesini de takip etmiyorum. Ya ben çok yoruldum. Yani ben yıllardır kendi ülkemde bir şeyler için mücadele ediyorum ve şu anda yine bir kadın mücadelesinin içindeyim. Sürekli kadın hikayelerine maruz kalıyorum ve ben çok yorgunum. Benim mücadele edecek yerlerim ağrıyor ve İsrail için de Gazze için de zaten mücadele edebileceğim bir şey yok. O sebeple hiç girmiyorum ama orada soykırım devam ediyor. Yani insanlar yok olmaya devam ediyorlar. Buna rağmen orada kınama bile verilmesini engelleyen liderle bizim başkanımız dostlar biliyorsunuz. Dostu Trump ve dostu bizimki. Amerika'da bakalım yeni neler konuşacaklar. Sıra Gazze'ye gelecek mi? Bunları göreceğiz, izleyeceğiz. Gelmeyeceğini siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Buradan çıkan gemicikleri siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Yani bu konuda bazı Suriye konusunda gerçekten çok vicdanım acıyordu. Yani buna biz sebep olduk diye düşünüyordum. Filistin konusunda da yani o gemicikler, adam İsrail'e gemi dolusu savaş mühimmatı gönderiyor. Bunda da bizim şeyimiz var. Ama arkadaşlar ben bir oy bile vermeyen birisi olarak artık bu kadar şeyin de sorumluluğunu üstlenemeyeceğim. Suriye sorumluluğunda, Gazze'nin sorumluluğunda, bizim ülkemizde ölen, mesemlerde ölen o çocukların sorumluluğunda, öldürülen kadınların sorumluluğunda AKP'ye oy veren insanların sırtına bırakmaya karar verdim. Çünkü gerçekten benim yıllardır mücadele ettiğim bir şey ya. Benim artık kemiklerim ağrıyor. Hani o kadar güçsüz hissediyorum ki 33 yaşındayım. Ben 33 yaşında falan hissetmiyorum. Normalde ruhum hep 18 falan derdim. Benim ruhum bile 90'lara dayandı bu kadar acının ortasında, Bu yaşadığımız hayatın ortasında. Ve ben artık şey dedim, yani kendime gereksiz yere bu sorumluluğu almamalıyım. Sırtıma yüklememeliyim. Kürtlerin kendime çay içiyorum cümlesi gibi bir cümle oldu. Ama ben o sorumluluğu bıraktım arkadaşlar. AKP'ye oy verenler ve AKP'yi yönetenler artık tıpkı bu ülkedeki ölümlerin olduğu gibi Filistin'deki ölümlerinde, Suriye'deki ölümlerinde sorumluluğunu sırtlansınlar. Çünkü biz bunların karşısında durmak için hep çaba sarf ettik. Biz yurtta sulh, cihanda sulh diyen bir ataya sahibiz ve hala o atanın ideolojisiyle ilerliyoruz. Benim buralarda herhangi bir sorumluluğum yok efendim. Sorumluluğu olanlar Allah işte orada burada her yerde Allah'la hesaplaşmalarını yapsınlar ama bir gün gelecek bize de hesap verecekler. Böyle bugün bunu da hatırlamak istedim yani. Her şeyden kendimizi suçluyoruz. Her şeye bir o taşın altına elimizi koyduğumuz halde, sürekli bir mücadele içinde olduğumuz halde bir de vicdani azabı yükleniyoruz. Gerek yok ya. Ben zaten elimden geleni yaptım. Ben daha ne yapabilirim ki? Oy verenler ve yönetenler, bu sorumluluk sizin. Bize söylüyorsunuz ya biz Coca-Cola içtik diye kimsenin kanı bizim elimizde değil. Ama sizin gemiciklerle, daha doğrusu sizler gemicikleri yollayanlara oy veriyorsunuz. Gemicikleri de yollayanlar İsrail'e savaş mühimmatı gönderiyorlar ve doğal olarak o kan kolanın üzerinde değil, o kan sizin ellerinizde. Bunu bir hatırlatmak istedim. Boykot tabii ki edebilirsiniz. Fakat siz istediğiniz kadar boykot edin. Gemi gemi orada mühimmat taşınıyorsa o boykotun da bir anlamı yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.